Almanya'dan merhaba hepinize. Bugünkü konum yeni işe başlayanlar için, belki okulu bitirmiş, iş hayatına ilk adım atacak kişiler için, belki de küçük bir iş değişikliğiyle başka bir şirkette işe başlayanlar için. Yeni başladığınız işte kendinizi nasıl daha güvenilir, daha güvende hissedebilirsiniz? İşte tam da bu konuda kendi edindiğim tecrübeleri bu videoda size aktarmak istiyorum. Bunun için toplamda cevabınızı vermeniz gereken 30 tane soru var. Bu 30 soruyu 3 farklı kategoriye ayırırsak, birincisi, yeni bir işe başlarsanız çalışacağınız şirketi iyi tanımanız. İkincisi ise şirketin hedef kitlesini, yani müşterileri iyi tanımanız. Üçüncü konu ise şirketin sunduğu ürünler veya servisleri iyi tanımanız. İşte tam bu üç konuyu iyi bilirseniz, inanın bana hem siz kendinizi iyi hissedeceksiniz, güvenilir, güvende hissedeceksiniz. Hem de sizin iş arkadaşlarınız, çevrenizdekiler size daha güvenilir bir hisle yaklaşacaklar. Gelin şimdi bu üç konuda da daha detaya inelim. Şimdi gelelim birinci konuya. Şirketi iyi tanıyın derken aslında demek istediğim şey, şimdi size söyleyeceğim 11 tane soruya cevap bulmak. 1. Şirketin vizyonu nedir? Hangi vizyon ile çalışmaktadır şirket? Şirketin misyonu nedir? Ve şirketin stratejisi nedir? İlk bunlara bir cevap bulmanız gerekir. Bundan sonra ise şirketin hedef kitlesi nedir? Hangi müşterilere hitap etmektedir? Ve müşterilere hitap ederken hangi problemleri çözmek istemektedir? Problem noktası çok önemli. Bu problemleri iyi bilmemiz gerekir. Şirketin hangi özellikleri çok güçlüdür ve farklılık yaratır başka şirketlere göre? Pazarda bambaşka şirketler de vardır ama sizin çalıştığınız şirketin özellikleri tam olarak nelerdir? Hangi değerlere sahiptir? Hangi tarafı güçlüdür? Peki şirket son yıllarda nasıl bir performans gösterdi? Nasıl, hangi değişimlerden geçti? Şirketin kendi değer yapıları nelerdir? Şirket topluma bir şekilde değer katabiliyor mudur? Şirket kendi ürettiği ürünlerle müşterilerine hangi değerleri katıyordur? Ve son soru ise şirketin büyüme hedefleri var mı? Var ise bu büyüme hedefleri nelerdir? İşte bu sorulara cevap bulabilirseniz şirketi iyi tanıyabilme anlamında gerçekten çok iyi adım atmış olursunuz. Şimdi gelelim ikinci konumuza. Yani hedef kitleyi, şirketin müşterilerini iyi tanıyabilme konusuna.
İlk soru, şirketin pazardaki payı nedir? İkinci soru, pazardaki trendler nelerdir? Şirketin aktif olduğu pazarda hangi yöne doğru gidiyor üretilen ürünler? Hedef kitlesinin demografik özellikleri nelerdir? Yani yaşları nedir? Oturduğu bölgeler nelerdir? Meslekleri nelerdir? Ve bunun gibi birçok demografik özellikler. Hangi müşteri kitlesine hitap ediyorsunuz? Peki bu hedef kitlesinin ilgi alanları nelerdir? Veya bu hedef kitlesinin, müşterilerin görüşleri, ilgi alanları nasıldır? Hangi davranış biçimleri içerisindelerdir? Peki müşteriler hangi özelliklere sahiptir? Hangi ihtiyaçları vardır? Müşterilerin ihtiyaçları nelerdir? Ve tabii ki müşterilerin hangi ihtiyaçları için sizin şirketiniz ürün veya servis sunmaktadır veya sunmamaktadır? Ve bulunduğunuz, aktif olduğunuz pazarda rakipleriniz var mı? Rakipleriniz var ise rakiplerinizin yaptığı ürünler nelerdir? Aradaki farklar nelerdir? Son bir soru ise müşteriler neden sizin ürünlerinizi, sizin şirketinizin ürünlerini seçmektedir? Şimdi gelelim üçüncü konumuza. Yani şirketin sunduğu ürünleri iyi tanıyabilme konusuna. İlk önce şirket hangi ürünleri ve servisleri sunmaktadır? Bunu bilmemiz gerekir. İkincisi, müşteriler bu ürünleri nasıl kullanıyorlar? Ve bu ürünlerin özellikleri ve farkları nelerdir kendi aralarında? Hangi ürün hangi özellikle bir ön plana çıkıyor veya hangi farklılıkla daha çok, daha fazla, daha değişik değerler sunabiliyor? Peki bu ürünlerin hangi özellikleri daha iyi veya daha kötü? Müşteriler için çok fazla anlam ifade etmiyor belki bazı özellikleri ama bazı özellikleri belki çok çok önemli müşteriler için. Bunlar nelerdir? Peki bu ürünlerin gelecek için bir planları var mı? Yani gelecekleri var mı? Siz ürünleri veya servisleri gelecekte de önümüzdeki 4, 5, 10 yıl içinde de sunmaya devam etmeyi planlıyor musunuz? Peki bu ürünler içerisinde en çok hangileri kullanılıyor? En çok hangileri beğeniliyor veya beğenilmiyor? En çok hangi ürün sizin şirketiniz için çok fazla değer sağlıyor? Getiri getiriyor? Veya bu ürünler arasında hangileri çok az kullanılıyor? Çok az kullanılıyorsa neden hala pazarda ve satılmakta veya sunulmakta? İşte bu sorulara da cevap bulursanız hem şirketinizi iyi tanımış oluyorsunuz, hem müşteri kitlesini bilmiş oluyorsunuz, hem de şirketin sunduğu ürünleri tanımış oluyorsunuz.
İşte tam da bundan sonra geriye yaslanarak kendinizi işinize konsantre edebilirsiniz. Kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Ve sizin söylemleriniz etrafınızdaki iş arkadaşlarınızda güvenilir bir his yaratabilir. Zaten iş hayatındaki başarının ilk adımı sizin kendinizi güvende hissetmeniz ve etrafınıza güvenilir bir his vermeniz. İşte bu yüzden hangi konuda, nerede işe başlıyorsanız başlayın, hep güvende başlayın. Güvenilir olsun söylemleriniz. Tekrardan buluşmak dileğiyle öpüyorum hepinizi. <laughs>